Kevser suresiyle kılınıyor bu namazın tarifi. Şimdi böyle yapan fakir bir kimse kurban kesmiş sevabı kazanır. Şimdi kurban kesemeyenleriniz var. Allah kimi kimden aşağı etmiş. Al burada bayram namazını kıl, git evine bu namazı kıl. Sayfa 82, 2 nolu rivayet. Zaten sayfanın en başı no 2, bayram gününün ikinci namazı. Burada efendim fakir ise kurban kesmiş sevap kazanır. Zengin ise zaten kurbanını keser akabinde. Duası var. Sayfa 82. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh devam ediyor. İki satır bir duadır. Bu duayı da okumak lazım. Kurban kestiysen kabul olması için, kesmediysen kurban sevabı yazılması için. İslamiyet böyle bir dindir. Herkesi eşit etmiştir. Zengine zekat verme imkanı vermiş. Kurban kesme, hacca gitmeyin, fakire de onun muadili zikirler öğretmiştir. Hiç kimse geri kalmaz Allah'ın izniyle. Ahirette kazanacağız. İnşallah Rahman.